Hepinize selam. Bugün de akım ölçme için uğraşacağız. Akım ölçmelerde nasıl bir yol izliyoruz? Ekrana nasıl yansıtıyoruz? Kalibrasyonları nasıl yapıyoruz? Bunu anlatacağım size. Bu sefer işlemci olarak, modül olarak yine NodeMCU'yu kullanıyorum. NodeMCU'nun yanında ACS712T modülünü kullanıyorum. Bu 5 ampere kadar ölçüm yapabiliyor. AC ve DC ölçüm yapabiliyor. Yani bunu fişlerinizde, prizlerinizde de kullanabilirsiniz. Burada ACS712'de 3 tane işlemci için pinimiz, bir de akımın geçeceği klemensimiz var. Akım geçme devresinde bildiğiniz gibi kabloyu ikiye kesiyorsunuz. Akımı bu iki klemensin ortasından geçiriyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra devremize güç vererek bu devrenin ACS712 üzerine tamamlanmasını sağlıyorsunuz. ACS712 de bize bilgi olarak, referans olarak ADC'ye bir gerilim sunuyor. Onu da NodeMCU'nun üzerindeki tek pin olan A0 pininden okuyacağız. Ben burada bağlantı şekli olarak ACS712'nin üzerindeki GND'yi NodeMCU GND'sine, VCC yani artısını 3 volta, out bilgisini de buradaki A0'a bağladım. ACS712 bu devre üzerinden akan akımı kendi içinde ölçerek belirli bir bize değer verecek, çıkış verecek. Oradaki olay da şu şekilde: 3.3 volt tepe, 0 en aşağısı, kendisini ortada tutuyor. Yani 1.5 volt civarına tutuyor. Siz eksi gerilim akıtırsanız, yani ters bağladıysanız eksi gösteriyor. Bu yolu düz bağladıysanız artıya doğru çıkıyor. Siz doğru bağlantı şekli yaptıktan sonra akım akıtmaya devam ettiğinizde artı olarak ekranda bilgileri görüyorsunuz. Neden 1.5 volt seviyesinde tutuyor diye soracak olursanız da ACS712'nin AC ve DC ölçüm yapabilmesi yüzünden, yani AC akımlarda aşağıya eksinin altına da gerilim indiği için onları da görmesi gerekiyor. Bu sebeple bu yol izleniyor. Yani 1.5 seviyesinin üstüne ve altına inerekten oluyor bu iş. Fakat biz şu an DC büyük LED kullanacağımız için biz yukarı 1.5'tan yukarı çıkan seviyeleri ölçmemiz gerekiyor. Biz buna göre kalibre yapacağız yani. Bunun devamında benim devre bağlantı şemamı size zaten vereceğim tekrar. Bunun haricinde güç verdiğimizde de ekranda göreceğiz. Şimdi şu an ekranda akan akım 0. Onu da yansıtacağım oraya. Ama şimdi güç verdiğimiz sisteme 12 volt veriyorum. 12 volt verdim. Şimdi burada bir akım akıyor şu an. Buna da ayrıca gerilim vermemiz gerekecek.
Ona da bir gerilim verdik. Şimdi o okumasını yapacak, ekrana yansıtacak. Bir handikap olarak kalibrasyon yapmanız gerekiyor. Kalibrasyonda da olay birazcık deneme yanılmayla olacak. Çünkü boştayken ki gösterdiği değeri sıfır kabul edeceksiniz. Yüklü haldeyken ki değeri ölçüp onu da sisteme tanıtmanız gerekiyor ki kalibrasyonunuz doğru olsun. Bu yüzden ufak bir kalibrasyon işlemi var. Dilerseniz şimdi bilgisayar ortamındaki aktarıma geçelim.
Evet, neyin ne olduğunu realde gösterdikten sonra bir de bilgisayar ortamında size daha iyi anlatmaya çalışacağım. Şimdi nodemcu kartımız bu. 3.3 volt, GND ve A0. Şimdi bizim burada nodemcu üzerindeki ADC'den okuma yapabileceğimiz tek bacak A0 bacağı. Biz o yüzden onu kullanacağız. ESP32 kartlar olsaydı daha farklı ADC bacakları kullanabilirdiniz. Daha farklı, yani daha birden fazla akımda okuyabilirdiniz. Fakat nodemcu kartıyla sadece bir akım okuyabiliyoruz. Yani bir ADC bacağı kullanabiliyoruz. Şimdi ACS de bize haberleşme yöntemiyle değil de mesela SPI veya I2C yöntemiyle değil de ADC, yani bir volt göndererek bize bilgi veriyor. Onu da nasıl yapıyor? Şöyle ki biz şimdi onun artı ve eksi bacaklarına 3.3 volt ve GND girdik. Biz bu artı bacağına 5 volt girebilirdik. Yani mesela USB'den gelen 5 voltu girebilirdik. Fakat bu sefer nodemcu'yu bozma ihtimalimiz var. Çünkü ACS'nin çalışma şekli şu şekilde. Siz onun artı kısmına ne verirseniz onu tepe noktası olarak kabul ediyor ve en tepesi bu kırmızı çizgi oluyor. Eksisi de en alt noktası sıfırı oluyor. En altı da burası. Siz sisteme güç verdiğinizde NodeMCU'daki okuma ACS'nin gönderdiği volt şurası, yani ortalama 1.665 volt civarı bir okuma yapıyor. Bunun sebebi dediğim gibi ACS'nin hem AC hem DC okuyor olması. Şimdi bizim bu videoda yapacağımız iş DC. Biz şu an 1.65'lik bir volt gönderiyoruz A0 bacağına. Burada kart onu gönderiyor. Home Assistant da bu gözüken 1.65'i okuyor ekranda. 1.65 onun şu an sıfır noktası. Akım okumaya ACS'ye bir yük bağladığınızda işte fan olur, ne bileyim belki priz olur, belki elektrik süpürgesi olur. Onun artık yine sizin DC bir geriliminiz varsa sıfır noktası artık burası. Siz şimdi diyelim varsayıyorum bir benim gibi LED bağladınız. Oldu ki şu seviyelere geldi. Artık şuralarda. Yani artık diyelim 2 volt gönderiyor. 2 voltta 1, bende 44 ampere tekabül ettiğini varsayayım.
Şimdi ben diyorum ki yük geldi, bu bir çıkış yaptı, artık buralarda devam ediyor. Çünkü yük bağlı bir akım geçişi var. Yükseldi ve bu seviyede şu an devam ediyor. 2 volt civarında devam ediyor. Ben diyelim LED'i kapattım, tekrar sıfıra 1.65'e iniyor. Yani DC bir okuma yaparken sizin sıfır noktanız aslında şu an 1.65 volt. Yük bağladığınızda da artık ne okuyorsa oralara ulaşıyor, onu size bilgisini sunuyor. O gerilimleri size gönderiyor. Sizin de bunu kalibre etmemiz gerekiyor tabii ki. Yani ve şu da var, ACS 712 5 amperlik bir okuma yapıyor. Burası da eksi 5 amper. Burası da sıfır noktanız. Yani siz DC gerilimlerde artı okuma yapacağınız zaman şurayı kullanıyorsunuz. Bu aralığı, eksi okuma yapacağınız zaman bu aralığı kullanıyorsunuz. Sıfırınız 1.65 volt. Ve siz NodeMCU'ya 3.3 volt gönderdiğinizde A0 bacağından okunan 3.3 volt olduğunda aslında siz sistem üzerinde 5 amper okuyorsunuz demektir. Durum bundan ibaret. Mesela burada da okuma şekli var. Buradan IP artı, artı kısımlara buradan eksiği veriyorsunuz. Bu ACS serisinin 20 amper ve 30 amper olan serisi de var. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Artı ve eksi 20 okuyor. Siz mesela burada da 3.3 volt varsayıyorum, ACS 712 20 amperlik modelini kullandığınızı varsayıyorum. O zaman da siz artık 3.3 volt gördüğünüzde aslında 20 amper okuyorsunuz demektir. Buna göre işlem yapmanız gerekiyor demektir. Şimdi ben bu kısmı ACS'yi anlattığıma göre buraya geçiyorum. Sorularınız varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Burada da bağlantı şeklim şu şekilde. GND'miz tabii ki güç kaynağından ortak. Buraya pil bağlarsınız, herhangi bir SMPS bağlarsınız, herhangi başka bir şey bağlarsınız. Buradan güç aldınız. 12 volt geldi. 12 voltun eksisini ortak olarak bağladım. Dedim direkt eksisine bağlıyorum. Eksiler eksilere gidiyor. Siyah yani siyahlar siyaha gidiyor. Bu siyahı NodeMCU'nun GND'siyle ortak birleştiriyorum. Sonra güç kaynağından gelen artının bir artıdan gelen bacağı ortadan ikiye kesiyorum. O kabloyu kesiyorum. Direkt LED'e bağlamıyorum. Gelen kabloyu hop bu Clemens'in birinci bacağına, buradan da LED'in de artısını bunun ikinci bacağına bağlıyorum. Yani gelen akım buradan bu ACS'nin şu iki bacağından geçerek sisteme gidiyor. Bu kabloyu direkt böyle bağlayamazsınız. Bunun üzerinden geçecek. Yol ACS 712 üzerinden tamamlanacak. ACS'nin out bacağında A0'a, NodeMCU'nun A0 bacağına bağlıyorum. Bağlantı şeklimiz de bu şekilde. Şimdi ben Hiçbir ayar yapmadan direkt Home Assistant'ı açacağım. Home Assistant'ta şu an direkt güç vereceğim NodeMCU'ya. Buraya şimdi bir bilgi gelecek. Şu an hiçbir ayarım yok. Yani şu an LED'de de güç yok. Hiçbir şekilde LED'im yanmıyor, kapalı. Şu an bakalım ne okuma yapacağız, onu göreceğiz. Aktif oldu. Şu an tamamen şu seviyede, 1.65 seviyesinde. Bunu farklı bir renkle yapayım. Şu an NodeMCU'da hiçbir yük elektrik bağlı değil. NodeMCU'ya sadece güç verilmiş durumda. LED yanmıyor. Şu an bu seviyede 0 noktasında 1.65 diyeyim. 1.65'teyken okunan 0.54 A. Aslında bu ayarı yaptığınızda ilk önce buraya A değil de V geliyor. Onu ben düzenlemeyi size göstereceğim. Şu an buradayım. 0 noktası 1.65'teyim. Şu an ne olmuş? 1.65 voltta 65'te, yani 0 seviyesinde ben 0.54 sayısını görüyorum. Şimdi LED'i çalıştırıyorum. LED'e güç verdim. Şu an LED yandı masada. 0.59 oldu. Şimdi bu değeri kaydediyorum. Artık herhangi şu seviyelerde bir yerde 2 volt civarında belki okuma gönderiyor. Diyelim 2 volttayım ve şu an ben dışarıda 1,44 amper okuyorum. Kendim ölçü aletiyle bunu dışarıdan kendim ölçtüm. Bu seviyeyi gördüm. Bunun da karşılığı Home Assistant üzerinde 0.59 amper. Şimdi bunu bizim düzenlememiz lazım. Düzenleme işini nasıl yapacağız? Yani bu yanlış gözüken sayıları biz nasıl doğru göstereceğiz? Onu göstereceğim şimdi de. Home Assistant üzerindeki ESP Home'a geliyorsunuz. Burada LED akım benim ayarladığım bir ayar dosyası var. Onu da bunu ayarlamayı artık öğrendiniz nasıl olsa. Direkt edit diyorum. Edit üzerinde ayarlarımız bunlar zaten. Bunlar tamamen stok ayarlar. Burada ADC'den okuma yapacağımız için ESP Home sayfası üzerinde ADC'yi buluyorsunuz. ADC bize ne vermiş? Sensörü vermiş. Platform ADC'yi kullanacaksın. Pin A0. Ne ismi olarak ne verdim? Bunu verdim. Kaç saniyede bir kontrol etsin? 60 saniye demiş. Ben bunu kopyaladım. Yapıştırdım buraya. Fakat ayarlarını değiştirdim tabii ki. PC masası LED akımı dedim mesela ben buraya ki doğru. Update interval, hani 5 saniyede bir kontrol etsin bu akımı gibilerinden konuştum. Şimdi bizim yanlış gördüğümüz dataları biz nasıl doğru göreceğiz? Bu yorumları kaldırıyorum. Evet. Şimdi durum şöyle ki ben 0.54 gördüğüm şeyi, sayıyı sen 0 yap diye burada bir filtre uyguluyorum. Kalibre ediyorum yani burada. Ne demiştik? 0.54 gördüğümde bu 0'dı. Nasıldı? Şöyle. 0.54 gördüğümde 0'dı. 0.59 gördüğümde de 1.44 olsun istiyorum ben şu an. Onu ayarlayacağım burada. 0.59 gördüğümde de sayı olarak bunu sen 1.44 olarak ayarla diyorum. Siz şimdi artık mesela LED'in parlaklığını düşüreceğiniz zaman bu skala arasında, bu 0 ile 1.44 arasında bu skalada da yine değişecek. Bunu denedim ben, gayet düzgün çalışıyor. Daha hassas olmasını isterseniz de siz ara değerler vermeniz lazım. Mesela işte 1 amperde şu değeri gördüm gibi buraya yeni bir filtre uygulamanız gerekiyor. Filtreler de bu şekilde. Şimdi ben bu ayarları aktif edeceğim. Sisteme göndereceğim. Save ediyorum. Evet, save ettim. Şimdi save ettikten sonra validate ediyorum. Validate'ten sonra da upload diyerek sisteme göndereceğim bunu şimdi. Şu an yükleme yapacak. Ben bu sırada LED'deki gücü kestim. LED'de şu an enerji yok. LED yanmıyor. Kapattım LED'i. Evet, upload işlemi bitti. Şu an overview ekranında 0.06 görüyoruz. Şimdi ben güç vereceğim. Güç verdikten sonraki durumda LED'imiz yandı. Elektrik verdim. 1,44 amper olarak okuyor şu an. Evet, okuma işlemi bu kadardı. Şu an gücü tekrar çektim. Sorunuz varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize saygılar, sevgiler.